Herkese merhaba arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu akşamlar diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir akciğer P A okuma değerlendirmesi yapacağız. Akciğer P A nedir? Önce bununla başlayalım. Akciğer P A adı üstünde akciğerin röntgen yardımıyla görüntülenebilme işlemi denir. Buradaki P A eki Latince'deki post anterior'un kısaltılmışıdır. Yani akciğerin önden röntgenlenip e, bunun e, sunulması işlemine akciğer P A denir. Akciğer P A yoğun bakımlarda, şahsen bizim kendi yoğun bakımımızda haftada bir ekstra durum gelişildiği takdirde de sınırsız çekilebilen bir veridir. Ama her hastanın her hafta bir kere akciğerlerini görmek ister doktorlar ve bu akciğerlerinde genellikle hani solunum yolu hastalıklarını e, e, gösterir bize. E, ve buna göre de hastaya uygun bir şekilde tedavi planlanır. Ne hangi hastalıklar görülebilir akciğer filminde arkadaşlar? Mesela hastamız asidozdaysa ben bunu akciğer P A sayesinde gözlemleyebilirim. Pnömotoraksta ise gözlemleyebilirim. Hastada hava kisti oluştuysa gözlemleyebilirim. Bül ve amfizem oluştuysa gözlemleyebilirim. Tabii ki burada gözlemleyebilirim derken bizler hemşire olarak bunun eğitimini ne eğitim öğretim hayatında alıyoruz ne de işe başlarken öğreniyoruz. Bu akciğer P A'nın okunması, değerlendirilmesi ve buna göre tedavi planlaması işlemi öncelikle altını çizerek söylemeliyim ki doktorlarımızın görevi. Ama biz de bu konularda bilgi sahibi olarak e, hastalarımızın başında genellikle yirmi dört saat e, doktorlarımız tedavilerini planlıyorlar. Genellikle kalan vakitlerde hastalarımızla biz ilgileniyoruz. Hastanın tedavisinin uygulanmasından ve buna göre hastayla biz daha çok vakit geçirdiğimiz için biz de bu konularda ilgili bilgi sahibi olursak hem hastamız rahat eder, biz de hastamıza daha güzel tedavi olanağı sağladığımız için kendimizi vicdanen daha rahat ve mesleki açıdan da daha doygun hissederiz diyorum. Şimdi arkadaşlar akciğer P A, ben şu an Covid servisinde çalıştığım için ben burada size hasta nasıl asidoza girdi anlatamayacağım. Bilmiyorum. Pnömotoraks bilmiyorum. Kist bilmiyorum. Amfizem bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ve o da çok işime yarıyor. Bir hastam eğer Covid olduysa ben o hastamın akciğerine bakıyorum ve o hastamın akciğerine göre onun pozisyonunu ayarlıyorum. Şimdi birazdan da örnek e, akciğer P A'ları ben çektim. Bunları açıp sizlerle birlikte yorumlayacağız. Şimdi akciğer P A'yı açtıktan sonra arkadaşlar e, bunu aslında birazdan e, göstereyim ama öncesinde ön bilgi vermek adına şimdi arkadaşlar benim Covid hastalarımda e, en önemli olan şey Covid, biliyorsunuz ki akciğerleri enfekte eden bir durum. Akciğerleri enfekte eden bir durum olduğu için de E, burada hastamızın akciğerlerinin havalanması çok önemli bir şey. Ben hastamın daha rahat nefes alabilmesini istiyorsam onu belirli pozisyonlarda tutmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki genellikle hastalarımız yataklarında şöyle sırt üstü yatarlar. Ama ben hastamın akciğerinin hangi akciğerinin daha sağlam, hangi akciğerinin daha kötü olduğunu bilirsem hastama gerekli olan pozisyonları vererek onun daha rahat solumasını sağlayabilirim. Şimdi birazdan da gösterecek olduğum gibi akciğer P A'larda şöyle bir durum var. Ben hastamın bir şöyle bir durum var. Şöyle açıklayayım. Benim iki tane akciğerim var. Sağ akciğerim, sol akciğerim olsun. Eğer benim zaten iki akciğerim de iyi ise, eğer ben bu Covid hastalığından çok fazla etkilenmediysem, aşılarım olduysam, Covid beni akciğerlerimi ele geçiremediyse zaten iki akciğerim de temiz oluyor. Ama diyelim ki Covid bazen hastalarımızın sağ akciğerine çok fazla yayılıyor. Bazen de sol akciğerine fazladan yayılabiliyor. Peki bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Diyelim ki benim Covid enfeksiyonu gelmiş ve hastamın sağ akciğerine birazdan da filmlerde göstereceğim gibi bayağı bir bulaşmış. Sağ akciğerini tıkamış ve hastam benim e, sağ akciğerinden nefes almakta zorlanıyor. Sizce ben e, sol akciğerim temiz, sağ akciğerim pis. Yani Covid'li. Sizce bu hastanın sağ tarafa mı yatması daha mantıklı yoksa sol tarafa mı yatması daha mantıklı diye düşünecek olursak düşünüyoruz, düşünüyoruz ve yanıt şu oluyor. Şimdi benim sağ akciğerim kötü, sol akciğerim iyi. Yani ben sol akciğerimi ne yaparsam yapayım zaten bu on numara. Bu her türlü nefes alır. Oksijen buraya rahat rahat gelir. Ama benim bu akciğerim kötü. Eğer ben bu akciğerimi hastanın gidip hastayı sağ akciğeri kötüyken sağ üstüne yatırırsam ve üstüne de sol akciğer binerse burada bir basınç oluşur. Ve zaten kötü olan, zaten çok az soluyabilen bu akciğeri ben tamamen kaybederim. Ve hastamın satürasyonu gitgide azalmaya başlar. O yüzden benim burada yapacağım pozisyon ve tedavi yöntemi nedir? Ben kötü olan akciğeri hastamın üst tarafında kalacak şekilde hastama pozisyon veriyorum. Yani benim bu akciğerim kötü. Ben bu kötü olanı yukarıda bırakırsam kötünün iyisi olur. Hani en azından kötü de olsa e, yüzde otuz da olsa, mesela yüzde yüz olsun kapasitesi, yüzde otuz kapasitenin havasını alır. Ama ben bu kötüyü bir de üstüne daha da yük bindirirsem bunun üzerine yüzde otuz bile alamaz. Ama bu yüzde yüz kapasiteyle çalışan akciğerim altta da kalsa, üstte de kalsa, e, hiçbir sıkıntı olmaz. Bu zaten maşallahı var. O yüzden akciğer P A'da bakıyorum ve hastam hangi tarafı kötü ise, hangi tarafı kötü ise o taraf üstte kalacak şekilde. O tarafın üstte kalması ne demek? Diğer tarafa yatırmak demek. Yani benim sağ akciğerim kötüyse hastamı sola yatırıyorum. Böylece sağ üstte kalıyor. Peki sol akciğerim kötüyse ne yapıyorum? O zaman hastamı sağa doğru yatırıyorum ki sol akciğerim üstte kalıyor. Olay budur. Bir de diyelim ki Covid hastamızın iki akciğerini birden ele geçirdiyse ne yapıyoruz? Bu durumda da hastamızı ne sağa ne sola yatırıyoruz. Hastamızı ya oturtuyoruz. Hastamız böyle oturuyor. Arkasını destekliyoruz yastıklarla ki akciğerlerine hiçbir şekilde baskı olmasın diye. Ya da hastamızın akciğerler biliyorsunuz ki sırtımıza daha yakın. Hastamızı yüz üstü yatırıyoruz. Yani bunun tıptaki adı prone pozisyonu arkadaşlar. Hastamız böyle yatıyor. Böyle yattığında akciğerleri sırtından çok fazla güzel bir şekilde rahatlamış oluyor diyorum. Şimdi dediğim gibi bunun örneklerini göstereceğim. Tabii bunun için arka kamerayı açmam gerekiyor. Şimdi bu videoyu kapatıyorum. İkinci bir ilave videoyla akciğer P A filmlerinden, e, hastalarla ilgili örnekleri görelim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir diyorum. E, izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu anda arka kameradan yeniden, e, bir akciğer P A görmektesiniz. Akciğer P A ile söylemem gereken burada ilk şey, hani biz, e, burada ne görüyorsak aslında ters düşünmemiz gerekiyor. Hani biz iPhone'larda fotoğraf çekerken ayna etkisi oluyor. Yani biz aslında kendimizi diğer taraftan görüyoruz ve fotoğraf ters çevriliyor ya. Akciğeri de öyle düşünün arkadaşlar. Yani normal şartlarda buranın sağ olması gerekiyor. Buranın sol akciğer olması gerekiyor. Ama aslında burası sağ akciğer, burası sol akciğer. Yani tersten düşünmemiz gerekiyor. Röntgen, e, ayna etkisiyle çekim yapıyor. Tıpkı iPhone'ların kamerası gibi. Zaten buraya da yazmışlar hani karışmasın diye, bakın bu R, right'ın R'si. Burada, e, burası right, burası da left, yani sol tarafta burası oluyor. Yazılmış yani arkadaşlar. Şimdi akciğere baktığımız zaman buraya tabii ki bir doktor baktığı zaman pnömotoraks varsa onu görür, asidozsa onu görür. Ama sen, e, Covid servisinde çalışan bir hemşireysen ve hastalarıma biraz daha iyi olayım ve mesleki anlamda biraz daha bilgileneyim diyorsan şunu bilebilirsin arkadaşım.
Açtık mı akciğer P A'yı? Baktığın zaman burası sol, burası sağ. Ne görüyorsun? Şekildeki gibi burası artık böyle sigara dumanı gelmiş sanki içine, bembeyaz olmuş. Sanki Paint'te boya püskürtmüşler gibi değil mi? Maalesef bu hastamızın durumu kötü arkadaşlar. Neden? Çünkü sol akciğeri görüldüğü gibi neredeyse tamamını ele geçirmiş Covid. Sağ akciğerine baktığım zaman neyse ki sağ akciğeri biraz daha şey. Yani bu hastamız oksijenlenebilme kapasitesinin belki de yarısıyla şey yapıyor. O yüzden zaten Covid hastalarımızda bizim en sık gördüğümüz şey derin solumak yerine hızlı solurlar. Hani köpekler solur yani, benzetmek için söylüyorum. Hani köpekler böyle sürekli şeklinde solurlar. Derin nefes alamazlar. Çünkü yer yok akciğerde. Hemen şuraya kadar doluyor hava. Onunla ne kadar nefes alabilirse şeklinde düşünülebiliyor. Devam edelim. Şimdi gelelim hastamızı bu durumda biz neye bakıyorduk? Hangi pozisyon vereceğiz? Buna bakıyorduk. Baktığımız zaman hastamızın sol tarafı kötü olduğu için benim bu hastayı sol taraf kötü olan tarafın üstte kalması için hastamı alıyorum. Hastamı ben yatırırken şöyle yatırıyorum. Kötü olan taraf üstte kalıyor. Yani ben hastamı e, sol taraf kötü olduğu için sağ tarafın üstüne yatırıyorum. Böylece sağ tarafın üstüne yatırdığımda e, şu kol ve şu akciğer zaten iyi nefes aldığı için altta kalıyor. Onda bir sıkıntı olmuyor. Bu üstte kalan üstte kaldığı için bu biraz daha en azından e, şuradan nefes alabiliyor hastamız. Ama ben bir de bunu kalkıp üstüne bunu koysam buradan bile nefes alamaz ve gitgide daha kötü bir hale gelir. Diyorum ve devam ediyorum. Bu hastamızın bize geldiği ilk hafta, ilk akciğer filmi. Sonrasında hastamızı e, belirli aralıklarda tedavi ettik, pozisyonlarını verdik, ilaçlarını kullandırdık ve bu da hastamızın bir hafta sonraki hali. Bir hafta sonraki halinde de bakın tabii ki de Covid asla tam olarak geçmemiş ama bir buradaki sol akciğerine bakın. Bir de buradaki sol akciğerine bakın. Görüldüğü gibi virüs hastayı biraz da olsa bırakmış ve hastamız şu anda ilk geldiği güne göre daha iyi diyebiliriz. Ve işte dediğim gibi bu pozisyon verme olayı da bizde çok önemli. Peki eğer arkadaşlar şöyle olsaydı, tıpkı sağ akciğerde sol akciğer gibi bu da aynı şekilde bembeyaz bir yapıya sahip olsaydı ne olacaktı? O zaman ben hastamı e, yüzüstü yatıracaktım. Yüz üste gelecek, sırtı yukarıda kalacak şekilde akciğerlerimiz sırttan daha iyi nefes alsın diye. O da son çare olarak. Çünkü iki akciğer de enfekte olduğunda Covid'e böyle bu da bunun gibi olsa hastanın yaşama ihtimali hepten düşüyor ve hastalarımızı zaten bu durumda biz entübe ediyoruz. Çünkü kendileri nefes alamayacak duruma geliyorlar.
İkisi de böyle olduğunda hastamız entübe oluyor ve ondan sonrasında da eğer bu durum düzelmezse zaten sonrasında da maalesef hastamızı kaybediyoruz arkadaşlar diyorum. Az önce de bahsettiğim gibi yani burada pozisyon önemli. Ee, biz de hastamızın hemşiresi olarak hastamıza pozisyon verirken e, bu tarafın üstte kalmasını sağlayacak şekilde yatırmamız lazım. Kalkıp bilmezsek gideriz hastayı sırf pozisyon verebilmek için bu tarafa yatırırız ve iyi olan hasta daha da kötüye gidebilir. Ve bilirsiniz ki tıpta ilk kural hastaya zarar vermedir. Ona fayda sağlamaktan önce. Bu da hoş olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, bilgi bu hayatta en büyük güçtür. En büyük sermayedir. O yüzden e, bugün de bunu öğrenmiş olduk birlikte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatmak bana çok keyif veriyor. Çünkü ben de inanın bu anlattığım şeyleri yeni yeni öğreniyorum. Ve öğrendikçe daha da öğrenesim geliyor. Sizler de böyle güzel güzel e, yorumlar yaptıkça daha da motivasyonum, daha da isteğim oluyor. Önümüzdeki günlerde bir soru cevap videosu yapmayı da düşünüyorum. E, o zaman sizlerin de e, daha da merak ettiği e, hemşirelikle ilgili ya da hangi alanda e, merak ettiğiniz şeyler varsa bu alan üzerinden de e, sorular ve cevaplar yapacağız diye umuyorum ve sizlere sağlıklı, bilgili ve mutlu günler diliyorum. Hayırlı akşamlar.